Merhabalar, e, Fiba Portföy YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün e, altın fonları ile ilgili e, biraz konuşmak istiyorum. E, altın fonları ile ilgili son zamanlarda özellikle e, piyasalarda, global piyasalarda çok e, hızlı hareket eden altının e, yatırımcılar açısından da e, önemli bir e, tekrar e, yeri olmaya başladı yatırım portföylerinde. O çerçevede altın yatırımının kolayca yapılabildiği yatırım araçlarından bir tanesi olan altın yatırım fonları da yatırımcılar arasında son dönemde aynı şekilde popüler olmaya başladı. Altın fonlarının tabii ki neye yatırım yaptığından bahsedersek çok basit olarak altın fonlarının portföylerinin zaten en azından yüzde sekseni altın ve altına dayalı e, menkul araçlarından, yani altına dayalı e, menkul kıymetlerden oluşması zorunluluğu var. E, bizim Fiba Portföy olarak e, e, F I B kodlu e, uzun süredir yönettiğimiz altın fonumuzda zaten tabii ki bu kurallara uyuyor. Fonun yüzde sekseninden fazlası altın ve altına dayalı menkul kıymetlerden oluşuyor. Ama bu zaman zaman tabii değiştiriliyor duruma ve konjonktüre göre. Ama şu anda altına dayalı tahviller, altına dayalı kira sertifikaları fonun içinde önemli bir yer tutuyor. Onun dışında fiziksel altın da var. İstanbul borsasında saklanan fiziksel altında bu fonun içeriğini oluşturuyor. Bütün bunlardan oluşan altın fonları dolayısıyla piyasalarda altının fiyatına gayet paralel hareket ediyorlar. Ama yatırımcılarımızdan özellikle gelen şu sorular oluyor. Yani bazen altın fiyatındaki dalgalanmalarla altın fonunun getirisi birbirine uyuşmuyor şeklinde yorumlar veya sorular geldiği oluyor. Orada şuna dikkat etmek gerekiyor. Buradaki altın fonunun fiyatlaması, yani altın fonunun içindeki menkul kıymetlerinin fiyatlaması iki şekilde yapılıyor. Eğer bu fiziki altınsa İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'ndaki altın ortalama endeksini fiyatlama için kullanıyoruz. Bu da belli bir saatteki altın işlemlerinin belli bir saatte piyasa kapandığında oluşmuş olan altın işlemlerinin bir ortalamasından oluşan bir fiyat oluyor. Bir de tabii ki içinde bulunan devlet tahvilleri ve kira sertifikalarının da kendi piyasa fiyatları var. Bütün bunlar aslında orta ve uzun vadede bakıldığında altına gayet paralel gidiyor. Fakat kısa vadelerde Yatırımcılar e, altına bakarken özellikle global piyasalardaki farklı saatlerdeki dolar bazındaki kapanışı e, alıp e, bunun e, fonlarla karşılaştırmayı düşünüyorlar. Bu aslında teoride doğru fakat pratikte yanlış sonuçlar verebiliyor. Çünkü bazen e, Türkiye'de altın piyasası kapandığı zaman e, dan sonra e, günün kalan bölümünde yurt dışında global piyasalarda altında e, çok hızlı yukarıya veya aşağıya hareketler olabiliyor. Dolayısıyla e, aslında altın fonunun fiyatlaması Türkiye'de bir noktada akşamüstü saatlerinde e, kesilen e, bir fiyatlamadan oluşuyor. Eğer arada geçen zamanda daha sonra global piyasalarda e, önemli hareketler olduysa bu ertesi günün fiyatına genelde yansıyor. E, altın fonlarının getirilerine de bir bakarsak aslında e, bunun e, bu şekilde gerçekleştiğini de gerçekleştiğini de görebiliyoruz. E, mesela e, FIBA'nın, e, bizim Fiba portföyün e, altın fonu e, son bir yıllık getirisi yüzde altmış altı nokta sekiz şeklinde gerçekleşmiş. Bizim e, veri sağlayıcılardan aldığımız getiri rakamı. Aynı şekilde global piyasalardaki altının e, gece yarısı kapanışı ve e, o gün için e, açıklanan dolar T L kurunu birbiriyle çarptığımızda e, çıkan bir e, yapay bir endeks diye düşünebiliriz bunu. Bu endeksin getirisi de yüzde altmış altı nokta bir olmuş. Yani birbirine son bir yılda neredeyse eşit şekilde bir e, getiri sağlanmış. Burada tabii altın fonunda bir de yönetim ücreti olduğunu düşünüyoruz ama burada altın fonu yönetim ücretini e, gayet iyi karşılayabilmiş ve altının e, aslında T L kur, yani döviz e, dolar T L kuru çarpı yurt dışındaki dolar bazındaki altın e, fiyatının getirisini gayet güzel yansıtabilmiş. Aynı şekilde verilere baktığımızda son üç ayda ve son bir haftada da birbirine çok paralel e, getiriler görüyoruz. E, fakat günlük getirilere teker teker baktığınızda mesela son bir haftanın günlük getirilerini alalım. Bu bahsettiğim altın e, endeksinin, yani altının yurt dışındaki global e, dolar fiyatı çarpı Türkiye'deki T L dolar fiyatından oluşan altın endeksinin günlük değişimine bakalım ve bir de bizim altın fonumuzun günlük değişimine bakalım. Neredeyse son bir hafta, son iki hafta, son bir ay ne kadar zaman bakarsak bakalım muhakkak günlüklerin birbirine eşit olmadığını, arada bazen çok ufak farklar, bazen de önemli farklar olabildiğini görüyoruz. Ama bu farklar zaman içinde birbirini tamamlıyor. Yani bir gün artıysa belki iki üç gün daha artı fark oluyor. Sonra bu eksi oluyor. Ama bütün bunlar e, bahsettiğim gibi zamanlama e, farklılıklarından oluşan ve aradaki menkul kıymetlerinde piyasa değerlerinden oluşan farklardan e, kaynaklanıyor. Ama e, Bu farklar orta ve uzun vadede birbirlerini düzeltiyorlar. Ama şu şekilde altın fonlarına bakmak maalesef doğru olmuyor. İşte ben altının global fiyatlarına baktım. Son bir haftada şuradan şuraya gelmiş. Orada tabii ki hangi saatin ölçüldüğü çok önemli. Gece on ikideki global fiyatı mı alıyorsunuz yoksa e, belli bir akşam saatlerindeki global fiyatı mı alıyorsunuz? Onu hangi T L döviz kuru ile çarpıyorsunuz? Bütün bunlar e, matematiksel olarak ufak tefek oynamalar getiriyor ve böylece kısa vadelerde bakan yatırımcılar e, altın fonunun getirisinin e, bazen e, bu bahsettiğim global endeksten düşük, bazen yüksek olduğunu göreceklerdir. Ama orta uzun vadelerde, yani bir iki ay diyelim buna, e, ki dönemlerde e, iki getirinin birbirine çok yakınsaması e, zaten e, olması gereken şey. E, tabii burada altın fonlarının e, aktif mi pasif mi yönetildiği ile ilgili e, sorular da geliyor olabilir. Burada aslında şunu söylemek lazım, belki enteresan olacak ama tam pasif bir fon olarak tabii ki altın fonları yönetilmiyor. Ama son derece bizim en azından e, tarzımız son derece aktif, yani altında belirli bir şeyi tahmin edebildiğimiz zaman altın oranımızı, diyelim ki altında bir düşüş tahmin ediyoruz. Altın oranımızı çok çok düşük seviyelere düşürüp e, daha sonra arttırmaya çalışmak gibi çok aktif yönetim de yapmıyoruz. Çünkü bunun sebebi e, aslında zaten altın fonunun altın e, temalı olmasından da kaynaklanan yüzde sekseninden fazlasını altın ürünlerinde e, veya altına bağlı menkul e, kıymetlerde bulundurma zorunluluğundan da kaynaklanan altını yansıtma görevi gibi bir e, sorumluluğu var. Yani bizim en azından bakış açımız öyle. O yüzden bunu e, yarı aktif şeklinde, yani görebildiğimiz çok net olduğu noktalarda e, tabii ki getiriyi arttırmak için biz de adımlar atıyoruz. E, fakat aslında bunun e, fonun altın fonunu mümkün olduğunca iyi yansıtması, yatırımcılara en azından altın kadar getiri sağlaması, e, biraz da belki bunun üstüne koyabilmesini sağlamaya çalışıyoruz. E, başka altın fonu ile ilgili e, gelen sorulardan e, bir tanesi fiziki altın veya bankada altın hesabı e, şeklinde altına yatırım yapmakla e, fon almanın arasındaki fark nedir e, şeklinde sorular oluyor. Burada tabii bu e, hem bankalardan e, fiziki, e, daha, daha doğrusu bankalardan kaydi altın hesabı alarak altına yatırım yapmak e, ya da fiziki altın almak, e, altına yatırım yapmanın e, farklı iki tane yolu. E, burada e, en önemli fark, tabii fonlardaki en önemli fark, fonun e, giriş çıkışının ve hesaplar üzerinden giriş çıkışının e, kolayca e, yapılabiliyor olması en önemli e, pozitif fark. E, özellikle fiziki altın almaya çalışan yatırımcılarımız için bu altını saklama ile ilgili tabii ki e, bir e, plan yapmanız gerekiyor. E, saklama ile ilgili veya fiziksel olarak alıp taşıma ile ilgili çeşitli zorluklar olabiliyor. Altın fonunda bunlar yok. E, kaydi altın, yani bankalar üzerinden kaydi altın hesabıyla yatırım yapmak daha bir pratik e, çözüm. Burada da tabii bir e, ufak e, vergisi oluyor e, alımda. Fakat fonlarda da tabii e, bu şekilde alırken bir vergi ödenmiyor. Fakat satıldığı zaman e, diğer fiziki altın veya kaydi altın yatırımından farklı olarak satıldığı zaman fonlarda kar üzerinden yüzde on beşlik bir T L bazında stopaj e, verilmesi gerekiyor. Bu stopajın da e, tabii ki e, diğer altın yatırımlarıyla e, karşılaştırıldığında bir dezavantaj olarak ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Ama e, altın fonunun alım satımında diğer tarafta e, bir avantaj olarak söyleyebileceğimiz konu e, burada e, fiyat farkının en azından fon payları açısından olmaması. E, bu altın fonlarını e, piyasada pratikliğiyle de birleştirdiğinizde yatırımcılar arasında tercih edilen yatırım araçları haline getiriyor. Yatırım fonları ve piyasalarla ilgili bu tür bilgileri alabilmek için Fiba Portföy YouTube kanalını izlemeye ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederiz.